Hepinize merhaba arkadaşlar.
İbrahim'in mutlu olması için bir sebep.
Şimdi
Peki ve günün geri kalanı İbrahim için aynı mutlulukla devam edecek mi?
çok farklı bir video yapacağız. Yırtılmış peçeteleri, hatta şöyle göstereyim.
Bundan henüz kendisinin de haberi yok.
Yırtılmış peçeteleri tam bir peçeteyi dönüştüreceğiz arkadaşlar.
Demirim dedem oyna Ahmetcan.
Evin geçimi için bir tek İbrahim'in çalışmasının yetmediği çok açık.
Hemen başlayalım. Önce zaten yırtık peçeteler burada. Yırtık peçete. <laughs> Kara da benziyor. Şimdi top yapayım önce. <laughs> Top.
Herhangi bir iş tecrübesi olmayan Cimagül, kocasının ölümünden sonra komşularına yemek yaparak ve yorgan dikerek ailesini geçindirmeye çalışıyor.
Bunlar da topa da benziyor zaten. Kaşındı şuradan.
Aynı zamanda ev işlerini ve çocuklarına da bakmak zorunda kalan Cimagül'ün siparişini aldığı bir yorganı hazırlaması tam üç gün sürüyor.
Arkadaşlar topu yaptık. Şimdi açıyorum. Bakalım ne ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar.
Bu emeğinin karşılığı ise sadece ikramiye, yani iki dolar.
Normal pete, peçete. Şöyle göstereyim. Yırtılmıyor. <laughs> Ben yırttım tabii.
İçin Cimagül yaptığını
Şuradan çekerken şöyle yırtıldı ya işte. O işte şöyle çıkarken şöyle yırtıldı. Ama neyse.
İbrahim ve ailesinin yaşamlarını sürdürdüğü yalnızca üç yüz otuz dolarlık
Bu tam dümdüz bir peçeteydi. Hatta şöyle göstereyim.
Yorganın ortada
Arkadaşlar eğer siz de arkadaşlarınıza bu sihiri yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Sihiri de açıklıyorum arkadaşlar. Yaptığımız
Ankara'daki bağlı olduğu Çivi Bahçesi Hastanesinin önünde
pe- kağıt peçeteleri bir top yapıyoruz. Kaşımış gibi yaptım. Burada bir top vardı. Kaşımış gibi yaptım ama kaşımadım. Bunları yere attım. Ondan sonra yaptığım peçeteden çıkardım. Onu çıkardım. Sonra öyle gösterdim arkadaşlar. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sev arkadaşlarınıza da isterseniz bu şakaları yapabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.